Ben baktım. Ah, yolda su var ya. Onu nereden gel? Minik. Amanın minik mini. Acıktın mı?
Kızım.
Üç haber verin. 15.
Mutfakçılığa başlayalım.
Haber verin. 15.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu çeşmenin yazısında yazdığı gibi bu sudan içenlere selamlar olsun dediği gibi bizlerden de sizlere buradan selamlar olsun. Bol kuş seslerinin olduğu, yeşilliklerin olduğu, su seslerinin olduğu yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yaylada ikinci gün. Bugün yine işlerimiz var arkadaşlar. Dün işlerimizi bitirememiştik. Evin bazı yerlenecek kısımları var. Oraları yerleştireceğiz. Bazı kısımları silinecek, temizlenecek. Aslında hepsi silinip temizlenecek. Bugün yapabildiğimiz kadarını yapacağız. İnşallah hepsi biter. Umarım sizler için güzel bir video olur. Bizim için de işlerinin kolaylıklarla tamamladığımız bir gün olur.
İşi bitmiş.
İstanbul'da çok bulutlu bir gökyüzü görülüyor. Sıcaklık 21 derece. Ankara'da bulutlu bir hava var. Sıcaklık 24 derece.
Orada hayır.
İzmir'de sağanak yağışlar etkili oluyor. Sıcaklık 20.
Evet, yaylada ikindin oldu ve buluşma saati geldi. Top hiç beklediği saate kavuştu sonunda. Bir saattir gelip gelip bizim kafamıza artıyor arkadaşlar. Geliyor me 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 yavrum da yavrum, yavrum da yavrum. Biz diyor sen yayıl, gel karnını doyur, ondan sonra diyor ben önce yavrumu görmek istiyorum. Böyle kapıdan da kontrol ediyor bazen içeride mi değil mi diye. Sonra <laughs> bir gidip geliyor yine. Şimdi ikindin oldu. Kavuşma saatleri ikindin arkadaşlar ineklerin. Sağma saatimiz. Ötekinler de şu tarafa gitmişti yaymaya. Bakın orada ak bir kız var. <laughs> Çiçek oraya gitti inek olan.
Onlar da yavaş yavaş gelecek az sonra. Orada da var. Evin orada bir tanesi. Gelecek de biraz daha. Onlar da kavuşacak. Teker teker. İlkbaharda her tarafı yemyeşil ne güzel. Prenses! Sen de kavuştun mu? Evet, tezgahın yapımını tamamladıktan sonra bir güzel temizleyip yerine çaktık. Bakın arkadaşlar. Yeni el emeği göz nuru bir mutfak tezgahı. Taş eve ancak bu kadarını yapabiliyoruz. Elimden geldiğince güzel bir şekilde yapmaya çalıştım. Şimdi temizledik. Buna temiz kağıtlar koyacağım altına. Ondan sonra koyacağımız ürünlerini yerleştireceğiz. Evet, kağıtlar yerleştirildi. Yavaştan tezgahımız dolmaya başladı. Şimdi baharatları buraya koyalım. Salçanın yanında. Bu sonra bu da yemek şeyinden. Burası da kahvaltı kısmı olsun. Evet arkadaşlar, göç döneminin en zorlu işlerinden bir tanesi de evi yerleyip temizlemek. Temizleyip yerlemek daha doğrusu. Bugün de dün dışarıyı biraz yerlemiştik. Odunlarımızı yerine koymuştuk. Bugün de evin içini yerlemeye çalışıyoruz. Buradaki eşyaları boşalttık. Temizlemeye başladık. Duvarların tozunu alıyoruz önce bir. Sonra yeri alıp oraya koyacağımız eşyalarımızı yavaş yavaş yerleştirmeye başlayacağız. Kolları sıvayıp başlayalım temizlemeye. Sabunlu bezimizi aldık elimize. Temizle Allah temizle. Annem önce bir kirini aldı. Ben de şöyle kalan kısımlarını temizleyeyim. Sonra kurulayacağız. Özel bakım var eve. <laughs>
Aman kuzusuna. Aman mayasına. Kızı.
Yüzüne yüzüne. Bir şey olmaz.
Düştüm mü kafamı tutarım evet.
Atabilek! İtiyormuşum ya. Çek ayağını. Gel abi, gel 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 gel. Tomruklarımızı yola çıkardık. Şimdi kamyona yükleme yapacağız. Kamyon zaten yukarıdan yükleye yükleye buraya kadar geldi. Bizim tomrukları alacak ve ondan sonra diğer ekibin tomruklarını almak için aşağı doğru devam edecek. Bir şey kalmadı, hızlandı, bitti ya.
Bitti bitti abi.
Aa, müthişiz. O zaman tamam. Tamam. Hadi, o zaman yola çıkalım.
Yola çıkarttı.
Biz de burada ayrılıyoruz. Siz devam edin. Tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun Allah. Sağ olun. Teşekkürler. Size de kolay gelsin. Başkanım. Sağ olun. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Tamam. Görüşeceğiz. Hadi sağ olun. Sağlıcakla kalın. Gel abi gel. Hadi. Hadi bakalım. Keçilerle oğlakları tutturmaya gidiyoruz. Biz de bugün yetiştim.
Yetiştim kuzum benim.
Evet.
Bekletmedim oğlum.
Yok yok, o acıkmışlardır baksana zaten bağırıyorlar.
Tam zamanında geldim kuzum.
Ha, tam zamanında yetiştim.
Tam zamanında geldim.
Dur o zaman kapıyı açayım mı ben?
Sen ama ben çağırayım, sen öyle.
Sen istiyorsan çağır. Çağır. Nasıl bağırıyorsun?
Ben bağırırım oralardan.
Yavrularla annelerin buluşması.
Evet, temizlik de bugün de sonuna geldik. Sadece şu kısım kaldı arkadaşlar. Onu da yarın yapacağız artık. Bugün yorulduk.
Hadi otur bakalım.
Sonunda oturacak yerimiz ayarlandı, temizlendi. Oralar temizlendi. Televizyon çalışıyor.
Korkma, bırak kendini ya.
Artık yaylanın keyfini sürme vakti.
Evet, yorucu bir temizliğin ardından yemeği hak ettik değil mi anne? Yorulduk iyice. İyi bir temizledik. Bugün yazın kuruttuğumuz kabaktan pişirdik. Makarnamız var, çorbamız var. Çok şükür güzel bir soframız var. Artık temiz temiz, oh mis gibi rahat rahat oturma vakti.
Öyle.
Antalya'nın da bulunduğu 8 ile sarı kodlu gök gürültülü sağanak uyarısı yaptı. Yarın sabah saatlerinden itibaren ise İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Tokat çevreleriyle Adana'nın kuzey ilçeleri de kuvvetli rüzgar ve fırtına.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi de yedik. Bir günün daha sonuna geldik. Bugün yine yorucu bir gün oldu. Evimizin kalan kısımlarını temizlemeye çalıştık. Yeni bir raf yapmaya çalıştım. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Şimdiden bütün izleyen takipçilerimize, yorum yapan ve videolarımızı beğenen bütün takipçilerimize çok çok teşekkür ederiz. İkindin akşam oluyor bakın. İnekler, yaylanın diğer inekleri de geldi, komşuların inekleri. Bunlar sadece bizim değil, diğer yayladaki komşuların inekleri de var. Onlar da geldi, artık yayla doldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, uzun süren bir yorgunluğun ardından yemeğimizi de yedik. Bugün gerçekten yorucu bir gün oldu. Evin kalan kısımlarını temizlemeye çalıştık. Yeni raf yapmaya çalıştım mutfak için. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Videomuzu izleyen, yorum yapan ve beğeni atan bütün takipçilerimize çok çok teşekkür ederiz. Bakın akşamın olmasıyla beraber köyün diğer inekleri de geldi. Yaylanın diğer sakinleri. Bunlar da komşularımızın inekleri var burada. Yayla doldu, cıvıl cıvıl kaldı. Bir yandan inekler möylüyor, bir yandan keçiler möylüyor, kuşlar ötüyor. Yeşeren söğütler güzel güzel gözüküyorlar. Güzel bir manzara olmuştur inşallah sizler için de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yine videomuza bir yorum yaparsanız, videomuzu beğenirseniz çok çok memnun oluruz. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İleriki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.